Merhaba, biraz heyecanlıyım evet. Benim burada sanki kemik gibi bir şey vardı. Biraz nefes problemi vardı. Bir de burnumu beğenmiyorum. Ondan yapmak istedim. Sonra araştırdım. Birkaç doktorlarla baktım. Ama sonra Behçet Bey buldum. Instagram'dan buldum. Ona yazdım. Öyle biraz bilgi aldım. Sonra Belçika'dan buraya geldim. Konuştuk Behçet Bey'le. Öyle anlaştık. Bugün ameliyatım var Behçet Bey'le. Çok heyecanlıyım. İnşallah güzel olur. Haftaya görüşürüz. Merhaba, ben Negri. Bir hafta önce tam burun estetik ameliyatı oldum. Şu an bir haftam doldu. Tamponlar çıktı bugün. Çok rahatladım. Çünkü nefes alamıyordum. Çok sorun çektim. Ama hiç ağrım yoktu, bir şeyim yoktu. İyi geçirdim. Silikonları aldıktan sonra biraz gıdıklanıyordu. Ama iyi, nefes alıyorum ya. <laughs> Burnumu çok beğendim. Önceki burnumu beğenmiyordum. Şu anki burnumu çok beğeniyorum. Çok memnunum. Sizi de tavsiye ederim. <laughs> Dankjewel Behçet Şahin. Dankjewel Behçet Şahin. Dankjewel Behçet Şahin. <laughs>